Başlıyorum. Ya başladım körebe. Körebe mi istiyorsunuz? Hadi. Körebe oynuyoruz mu?
Yok. Hayır.
Ege körebe. Körebe.
Hayır.
Ebe. Ebe. Bir dakika gözünü kapat. Hadi. Sen de körebe oynuyorsun. Tam Nursena ablan ebe. Oyunu biliyorsun değil mi? Sesime gel. Sesime gel. Oğuz oynuyorsunuz mu? Sesime gel. Arkandayım. Değmedim. Sesime gel. Sesime Sesime gel. Aferin Nursena. Ben ebeyim ben. Gel kıyamadım gel hadi gel. Ben ebeyim hadi.
Ben bir şey demeyeceğim. Kaydırakta olduğumu bilmiyor adam.
O kim?
Ne yapıyorsun?
Bir dakika canım. Ebe. Nasıl oynuyorum gördün mü? Çak.
Arda abim boyun ustası be canım. Sen ne diyorsun? Ebelenme. Bir taktik vereceğim sana. Aşağı in. Yukarıda ebelen. Sesime geldi, aşağı in. Sesime gel. Sesime gel. Gel gel. Hayatta yakalayamaz bak şimdi. Sesime gel. Körebe oynuyoruz da. Hayatta yakalayamaz ha. Gel. Kesin gözünü açacak ha. Sana ne dedim? Şşt. Sesime gel. Ha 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 ha. Yakalayamaz ki. Sesime gel. Yakalayamadı değil mi? Ben sana dedim. Gel. Gel gel gel. Sesime gel, arkandayım. Buradayım. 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 Ha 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 ha. Yakalayamıyor musun? Sesimizi takip et, arkandayız. Maalesef. Şenel oynuyor mu Şenel? Oynuyor mu Şenel?
Sesime gel.
Sesime gel.
Sesime gel. İkinci bir yere götüreceğim.
Ya dur gelsin gelsin, çok eğlenceli gelsin.
Sesime gel.
Ya önündeyiz, önüne gel.
Sesime gel.
Sesimizi takip et.
Sesime gel. Sesime gel. Sesime gel.
Gel gel.
Sesime gel.
Ben ebeyim ben. Başta mı başka bir şey mi? Başta mı başka bir şey mi? Ben ebeyim o zaman. Sor.